Selam arkadaşlar. Atatürk dönemindeki inkılaplara, yeniliklere bakıyorduk. Orada siyasi, hukuk, kültür, eğitim alanındakilere bakmıştık. Şimdi biraz daha artık toplumsal, ekonomik, sağlık alanındaki gelişmelere bakacağız. Onun da öncesinde şöyle sanatsal gelişmelerle ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Şimdi Atatürk döneminde arkadaşlar sanat alanında da yenilikler var. Mesela Sanayi Nefise Mektebi vardı. Bu Osmanlı'da açılan bir okuldu. Şimdi nefis, nefis yemek nefistir değil mi? Güzeldir. Sanayi sanatlardır. Dolayısıyla Güzel Sanatlar Akademisi oluyor arkadaşlar. Birçok Avrupa kentine öğrenciler gönderilecek. Bu da biraz, e, biraz yeni Türk Devleti'nde batılılaşma etkisini gösterecek. Cemal Reşit Rey, Ulvi Cemal Erkin, Adnan Saygun gibi arkadaşlar müzisyenlerimiz olacak. İbrahim Çallı arkadaşlar, Namık İsmail gibi ressamlar da e, Almanya, Avusturya ve Fransa gibi Avrupa ülkelerine gönderilecekler. Yani biz bu anlamda hani şey düşün, nasıl ikinci Mahmut Avrupa öğrenci göndermişti. Bak bir değişim ve süreklilik devam ediyor. Burada da Atatürk döneminde yine bu tarz gelişmeler yaşanıyor arkadaşlar. Hatta bu yetmiyor arkadaşım. Ne var? Konservatuarlar açılıyor. Resim heykel müzesi açılıyor. Daha sonra Musiki Muallim Mektebi, yani müzik öğretmeni yetiştirmek için, musiki demek müzik, muallim de öğretmen, dolayısıyla müzik öğretmeni yetiştirmek için bir okul açılıyor. Hatta dışarıdan uzmanlardan yine doğrultuda böyle raporlar falan alınıyor. Bu anlamda da bu doğrultuda da yenilikler yapılıyor arkadaşlar. Musiki Muallim Mektebi daha sonra eğitimi bu onunla başlıyor. İşte genellikle Kurtuluş Savaşı ve Cumhuriyet temalı içerikli ne yapılıyor? Sergiler yapılıyor ya da işte e, resimler yapılıyor arkadaşlar. Bu anlamda gelişmeler söz konusu. Şimdi şu soruya bakalım. Bu sanat konusunda biraz daha fazla durmamıza gerek kalmayacak. Şimdi Türkiye'de yüksek bir medeniyet düzeyine ulaşılmasını hedefleyen Atatürk sanata verdiği önemli modern Türk sanatlarının öncüsü ve mimarı olmuş. Bu anlayış doğrultusunda Atatürk döneminde hangisine öncelik verilmemiştir? E, sanayi nefise güzel sanatlar oldu. Ama mimaride Anıtkabir mi? Hayır. Atatürk'ün vefatı arkadaşlar gerçekleşince hala Anıtkabir yok. Anıtkabir'e bin dokuz yüz elli ikide taşınacak cenazesi. Dolayısıyla Etnografya Müzesi'nde kalacak bir süre. Anıtkabir o yüzden Atatürk döneminde yapılan bir şey olmadığı için buna öncelik verilmez, cevap çıktı. Ama dediğimiz gibi bakın burada konservatuarların kurulması, Adnan Saygun'la, Cemal Reşit Rey'le, işte Musiki Muallim Mektebi'nin açılması, resim, heykel, mimarlık ve müzik alanlarında eğitim gören birçok öğrencinin Avrupa'ya gönderilmesi, bunlar oluyor. Şimdi gelelim Sosyal alan. Tabii soruda sosyal değil, bunu toplumsal olarak da alabilirsiniz. Tamam mı? Toplumsal alanda. Mesela şapka kanunu çıkarılıyor. Evet, Atatürk'ün meşhur getirdiği fötr şapka. Şimdi Kastamonu'da bu açıklamaları yapıyor, tanıtıyor şapka. Diğer medeni milletlerin onu kullandığını, bizim de bunu kullanmaya başlayacağımızı gibi. Daha sonra bin dokuz yüz otuz dörtte bazı kisvelerin kılık kıyafet kanunu diyoruz biz bunu arkadaşlar. Kılık kıyafet kanunu. Bazı kisvelerin giyilmeyeceğine dair bir ne yapılıyor? Kanun çıkartılıyor bin dokuz yüz otuz dörtte. Din adamlarının ibadet yeri dışında dini kıyafetlerle gezmesi yasaklanıyor. Aynı şekilde Diyanet İşleri Başkanı ve diğer dinlerin en yetkili özel kişileri o kıyafetlerinde onlar izin var. Onlar dolaşabilir. Yani bizim Diyanet İşleri Başkanı dolaşabilir. İşte Fener Rum Patriği dolaşabilir. Ama diğer görevliler ve bu halkta da o dini kıyafet yok. Çağdaş Avrupa ülkelerinin kullanmış olduğu bu kıyafetler kabul edilerek işte farklı kıyafet uygulamasına biraz son verilerek tek tip bir kıyafete geçme amaçlanıyor. Bu sayede arkadaşlar herkes kılık kıyafette eşit olacağı için halkçılık ilkesiyle ilgili oluyor. Takvimde değişiklik yaşanıyor Yeni Türk Devleti'nde. Şimdi biliyorsunuz biz Osmanlı Devleti olarak e, Hicri takvimi kullanıyorduk. Yanına daha sonraki yüzyıllarda Rumi takvimde etki, eklenmişti ki e, Rumi takvimde arkadaşlar Osmanlı'nın ürettiği bir takvimdir. Bunu kullandılar. Ama bin dokuz yüz yirmi beşe gelene kadar bu ikisi hala toplumda kullanılıyor. Ama bin dokuz yüz yirmi altıdan itibaren artık miladi takvime geçiriliyor. Yani o batıdaki en çok kullanılan, dünyada en çok kullanılan güneş esaslı olan bu takvime geçiliyor arkadaşlar. Türklerin tarihte kullandığı önemli takvimler arasında yer alıyor böylece ve Avrupa ülkeleriyle takvim anlamında birlik sağlıyoruz. Bu alanda da ekonomik karışıklıklar, mesela takvime bakarak buna göre ilişkilerimizi kuracağız. Biz Ramazan ayı diyoruz, adamda öyle bir ay yok mesela gibi. Bunların önüne geçilmiş oluyor arkadaşlar. Ticaretin bu anlamda artması hedefleniyor. Tekke ve zaviyeler kapatılıyor, türbeler kapatılıyor. otuz Kasım bin dokuz yüz yirmi beşte bu da direkt laiklikle ilgilidir arkadaşlar. Tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması. İşte türbedarlıklar ile şeyhlik, dervişlik, çelebilik gibi bir takım ünvanlar kaldırılmış oldu ve vatandaşlar arasındaki bu farklılıkların giderilmesi amaçlandı. Ee, bu anlamda eşitlik sağlanması hedeflendi arkadaşlar. Şimdi ticarete biraz daha odaklanalım. Şimdi yeni Türk Devleti'ndeyiz ama hala o eski ağırlık, okka mesela, eski uzunluk, endaze gibi böyle ölçü birimleri vardı. O yüzden bin dokuz yüz otuz birdeki kanunla kabul edilen kanunu bu Eski ağırlık ve uzunluk ölçüleri kaldırıldı arkadaşlar. Değiştirildi. Arşın, endaze, okka gitti. Bunlar yok. Yerine metre, ağırlık ölçüsü olarak da kilo getirildi arkadaşlar. Uzunluk ölçüsünde metre, ağırlık ölçüsünde kilo. Şimdi böyle yapılarak ülke genelinde de birlik sağlanmaya çalışıldı. Çünkü eskiden karış da vardı mesela. Karış. Kaç karış işte hepimiz saydığımız ona göre farklı. Şimdi farklı ağırlık ve uzunluk uygulamasına bu sefer son verilmiş oldu. Böylece ticari alanda yaşanan zorluklar da ortadan kaldırıldı. Bu da yine Batı ile ticari ilişkilerin artırılması yönünde bir etken oluyor. Saatlerde de değişiklik yaşanıyor. Alaturka saat denilen bir saat sistemi var. Çok farklı, biraz farklıydı o arkadaşlar. Güneşin doğup batmasına göre farklı bir sistem kabul ediyor. Ama günümüzdeki sistem Alaturka'dan Alafranga'ya geçtik. yirmi dört saate bölünen bir hayatımız var artık. Bunun içerisinde günlük hayatımızı düzene sokacağız arkadaşlar. Tamam. Bu yüzden saatte de var. Bu da yine Batı'yla yine kolaylaştırabilecek bir şey. Tatil günlerimiz değişti. Mesela eskiden arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde şöyle yapalım. Cumartesi pazar falan tatil değildi. Şimdi artık cumartesi pazar tatil olacak. Milli bayramlar ve tatil günleri düzenlendi. İşte çıkarılan bir kanunla cuma günü olan hafta tatili değiştirildi. Cumartesi öğleden sonra ve pazar günü haftalık tatil olarak kabul edildi. Avrupa ülkeleriyle yine tatilde birliğe gidilmiş oldu. Böylece devletler arası ilişkilerde yaşanan zorunluluklar da ortadan kaldırıldı. Yani bu anlamda da arkadaşlar bunları hep inkılapçılık başlığı altında alabilirsiniz. İnkılapçılık ilkesiyle ilgili olarak alabilirsiniz. Şimdi bu toplumsal alanda biraz dikkat. Bak çok dikkat. Şimdi geldik soyadı kanununa. Arkadaşlar aşırı önemli. Şimdi bakıyoruz eski yazarlarımıza, genelde iki isimliler. Mehmet Akif, Namık Kemal, değil mi? Ya bir sürü var yani. Şimdi bu kadar niye farklı isimler var? Niye Mustafa Kemal? Bak öğretmeni karışmasın falan. Çünkü eskiden Mustafa diyorsun hangisi? İşte Mehmet diyorsun hangisi? Akif olan. Niye soyadı yok? Şimdi soyadı kanununun getirilme sebeplerinden en büyük sebep budur. Nedenlerden biri budur. bin dokuz yüz otuz dörtte çıkarılıyor soyadı kanunu. Şimdi bu az önce bahsettiğim güçlükler ortadan kaldırıyor. Mesela her Türk vatandaşının kendi adından başka ailesinin de ortak adı olarak kullanacağı bir soy adı olacaktı. Türkçe olacak, bu anlamda milliyetçilikle ilgili ahlaka aykırı gülünç soyadlar kullanılmayacaktır. Ayrıcalık da belirtmeyeceği için halkçılıkla ilgili olur. Soyadı kanunu kabul edilince de Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Gazi Mustafa Kemal Paşa'ya Atatürk soyadı verilmiş oldu arkadaşlar. O soyad bir tek kendisinde olabilecek şekilde verildi. Şimdi o zaman şöyle bir şeye bakalım, görselimize bakalım. Atatürk'ün hüviyet, yani günümüz adıyla nüfus cüzdanı var.
Şimdi, şimdi kimlik kartı diyoruz gerçi. Devletin rejiminin ne olduğu bu resme göre belli olur mu? Evet bak T C dedi. Cumhuriyet ilan edilmiş. Rejim belli. Latin esaslı Türk harflerine geçilmiş mi? E bakın burada hep Latin harfleri var arkadaşlar. Eski harf yok. E bu da var. Miladi takvim kullanılmış mı? E Atatürk'ün doğum tarihi yazmış bin sekiz yüz seksen bir. O zaman miladi takvimde kullanılıyor. Tamam. O zaman ben bunu E olarak alırım. Şimdi A, hacı, hafız, molla gibi ifadeler de soyadı kanunuyla kullanılmaz duruma getirilecek. O da bir sonraki adımda lakapların kaldırılmasıyla ilgili olacak. Dolayısıyla birbirini tamamlayan iki ayrı ilke olarak göreceğiz arkadaşlar. Yine Atatürk döneminde yukarıda verilen alanlardan hangilerinde yapılan düzenlemeler ticari ve ekonomik alanda Avrupa ile ilişkilerin geliştirilmesi amacı yönelik. İşte bak takvim, işte saat ölçü, saat de önemli. Şimdi hangi saat, hangi şeyde, onu da Batı'yla da yine ilişkiler düzenleniyor. Hafta sonu tatili, bu da yine Batı ile ilgili önemli bir ilişki artırır. Ama tekke zaviye bizim iç meselemizle ilgili bu olmaz. Cevap bu yüzden bir ve iki olur. Şimdi ben burada şöyle bir ayrım yapmam istedim sizin için. Osmanlı'da nasıldı, Yeni Türk Devleti'nde nasıl? Yani öncesi sonrası. Dini ve toplumsal yapı Osmanlı'da tekke ve zaviye, türbeler biraz önemliydi arkadaşlar. Ama Yeni Türk Devleti'nde bu kaldırıldı. Alfabe özellikle Arap alfabesi ve Arap rakamları kullanılırken şimdi Latin alfabesi ve Latin rakamları kullanılmış oldu arkadaşlar. Eskiden okka, dirhem, endaze, arşın gibi varken şimdi kilogram ve metreye geçildi. Saat sistemi de güneşin batışına göre ayarlanan Alaturka saat sistemiydi. Şimdi uluslararası saat sistemi yapıldı. Hicri ve Rumi takvim kullanılırken Yeni Türk Devleti tek tip takvime geçti. Bir takvim kullandı. O da miladi takvim. Yine isimlerin yanında ünvan ve doğum yerleri yazılırdı eskiden. Mesela Mustafa Kemal, Selanikli Mustafa Kemal. Ama şimdi o soyadı kanunuyla bir aile adı verildi. Seçimler sadece oy kullanırdı erkekler. Şimdi kadın da erkek de oy kullanacak. Dolayısıyla burada da bir farklılık oldu. Eğitimde hiç kızlar okumaz diyemeyiz arkadaşlar. Osmanlı'da son dönemlerde özellikle kızların da okuması arttı. İşte Halide Edipler, Fatma Aliyeler bunların örnekleri. Ama nedir? Erkekler daha ön plandaydı. Karma eğitim Atatürk döneminde daha da önemli hale geldi. Şimdi ekonomik alanda arkadaşlar e, şeye bakalım, hani inkılaplara bakalım. Hani diğer az önceki şeyler hem toplumu hem ekonomiyi de ilgilendiriyor ama burada direkt ekonomiye bakacağım. İzmir İktisat Kongresi gibi. Atatürk'ün meşhur sözüyle başlıyoruz. Mesela siyasi zafer elde ettik. Mesela savaş elde ettik, askeri zafer. Antlaşma yaptık, siyasi zafer. Ne kadar büyük olursa olsun ekonomik zaferlerle taçlandırılmazsa meydana gelen zaferler kalıcı olmaz. Az zamanda söner diyor. Şimdi bunun için arkadaşlar biz ekonomimizi de kalkındırmak zorundaydık. Tamam mı? Mesela ekonomi e, İzmir İktisat Kongresi'nde alınan kararlar geri geliştirilmeye çalışıldı.
O kadar önemli ki bu. Ekonomi, sosyal, siyasi problemlerin tartışıldığı, başkanlığını da direkt Kazım Karabekir'in yaptığı İzmir'de İktisat Kongresi var. bin dokuz yüz yirmi üçte. Şimdi burada Türkiye'de bulunan ziraatçiler, yani tarımla ilgilenenler, işte sanayiciler, ondan sonra tüccarlar, işçi temsilcileri bin yüz otuz beş delege katılıyor. Kongrede bakın kararlara, çok önemli ha. Bir, ham maddesi yurt içinde olan, yani ülkemizde olan sanayi dalları kurulmalıdır. Güzel. Toplumu geliştirelim, zenginleştirelim, üretime katkı sunalım. Yabancı tekellerden kaçın, yani yabancıların tek sattığı şeylerden kaçalım. Onların elinde olan mallardan kaçınalım. Sanayiye özendirelim, ulusal bankalar kuralım, milli bankalarımızı kuralım. Büyük işletmeler açalım. Bak bunların hepsi nerede? İzmir İktisat Kongresi. Fabrikalar kuralım. Özel teşebbüse kredi sağlayan bir devlet bankası kurulsun. İşte mesela arkadaşım bir sürü banka kurulacak. Devlet ekonomik görevleri üstlenecek. Tamam? Bu tarz şeyler olacak. Şimdi bakalım sorumuza. Farklı meslek, zanaat, sanat gruplarından bin yüz otuz beş delegenin katıldığı bu kongrede Başkan Kazım Karabekir Paşa bakın ne diyor? Artık denizlerde Türk yapımızı, Türk yapımı özür diliyorum, Türk yapımı gemilerimiz bizim bayrağımızı dalgalandıracak. Hava sahamız Türk yapımı jetler, uçaklar, hava araçlarıyla donanacak. Yerin altında madencilerimiz, üstünde çiftçilerimiz, sanatkarlarımız, işçilerimiz. Fabrika ve sanayi kuruluşlarımızı inşa edecekler. Tüccarlarımız ticarethaneleri ve bankalarıyla kainatta yeni bir Türk dünyası oluşturacaklar. O zaman ekonomiyi geliştirmeyi gözetiyor mu? Geliştirmeyi gözetiyor. Burada onu söyledi. Kendimiz yapacağız fabrikamızı, sanayimizi vesaire. Ticareti savunma sistemlerini önemsiyor mu? Evet bak uçak, hava araçları, jetler, değil mi? Gemiler, bunları söyledi. E, o zaman ülke kaynaklarını değerlendirmek gerektiğini de ifade etmiş oluyor. Cevabımız bu yüzden E şıkkı olur. Şimdi ekonomi alanında başka ne yapıldı? Bir önceki derste biraz konuşmuştuk ama arkadaşlar aşar diye bir vergi var. Bu vergi kaldırılıyor. Tarımdan alınan, köylüden alınan, çiftçiden alınan vergi bu halkı bir nebze olsun rahatlatıyor. Daha sonra Teşviki Sanayi Kanunu çıkarılıyor. Yani adı üstünde sanayiye teşvik. Ama istenilen başarı yok. Neden? Çünkü arkadaşım ne gerçekleşecek? Dünyada ekonomik bunalım. Tamam mı? İstenen başarı sağlanamadı. bin dokuz yüz otuz üçte de birinci beş yıllık kalkınma planı kabul ediliyor. Sanayileşme ve halkın tüketim malları üretilmesine önem veriliyor. Bunları devlet yapsın diyor. Devlet eliyle o zaman devletçilik. Tamam mı? Unutmayalım. Sümerbank, İzmit'te kağıt sanayi, Karabük demir çelik, Paşabahçe'de cam, Beykoz'da deri, Merinos fabrikaları da buna göre açılıyor. Ekonomi alanında bu anlamda önemli adımlarımız var. Ve birinci beş yıllık kalkınma planı uygulanmasıyla devletçilik ilkesi resmen yürürlüğe girmiş oldu. Şimdi sorumuza bakalım. bin dokuz yüz otuz dört yılında ilk yürürlüğe giren ilk birinci beş yıllık sanayi planının hedefleri arasında hangisinin yer aldığı söylenemez deniliyor.
Şimdi arkadaşlar bak, ham madde kullanalım. Bu bizim tüketim araçlarımızı üretelim. Kimya, demir, kağıt, selüloz bunları yapalım. Ülke dışına döviz çıkması önleyelim ya, bizde kalsın genelde. Ama Türk karasularının millileştirilmesi birinci beş yıllık kalkınma planı. Bu kalkınma planı başka, bu devletin siyaseti başka arkadaşlar. Bunu yapacağımız şey kabotaj kanunu gibi böyle şeylerde olacak. E, yeniliklerde, kanunlarda olacak. Evet, bin dokuz yüz yirmi dörtte bir özel Türk Bankası olan İş Bankası kuruluyor. bin dokuz yüz yirmi altıda Kabotaj Denizcilik Bayramı Kanunu yürürlüğe giriyor. Kabotaj Kanunu ile işte bunu söylemeye çalıştım. Türk karasularında yabancı gemicilerin değil, gemilerin değil, Türklerin olması kararı veriliyor. Yani yabancıların serbest ticaret ve dolaşımına son veriliyor. Bu yönüyle kabotaj kanunu bağımsızlık ve ulusçuluk ilkesi paralelinde arkadaşlar yer alıyor. Şimdi sağlık alanına bir başlık altında daha gireceğim ama işte sağlıkta da arkadaşlar Hıfzı Sıhha Enstitüsü, Kızılay, Yeşilay, Verem Savaş Derneği gibi kurumlar oluşturuluyor. Ona bakacağım. Türk karasularında arkadaşlar az önce konuştuk. Serbest ticaret ve dolaşım hakkını kabotaj kanunu ile sınırlandıran Türkiye. Öncelikle neye önem verdi? Evet arkadaşlar, bağımsız devlet anlayışına önem veriyor. Çünkü benim sularımda niye başka devletler olsun? O zaman ben neye önem veriyormuşum? Bağımsız devlet anlayışıma önem veriyormuşum. Sadece Türk karasularında Türk denizcileri yer alacak. Evet, yine verilen bir gelişme var. Hangileri? Bağımsız devlet anlayışını pekiştirmek için. E, kapitülasyonu kaldırmam lazım. Benim ülkemde hala birileri ayrıcalık ediyorsa, elde ediyorsa ekonomik vesaire, bu olmaz arkadaşlar. Yine kabotaj da bununla ilgiliydi. Bunu konuştuk. Zaten kabotaj kanunu kaldırılması kapitülasyonun kaldırılmasının tamamlayıcısıdır. Unutmayın. Aşar vergisi o içte yaşadığımız bir şey. Çiftçiden aldığımız vergiyle ilgili. Bunun bağımsızlıkla alakası yok. Cevap bir üç olur. Şimdi kısaca sağlığa da değineceğim arkadaşlar. Şimdi T B M M bin dokuz yüz yirmide zaten Sağlık Bakanlığı'nı kurdu. İşte hedef bulaşıcı hastalıklarla mücadele edip halk sağlığını korumak, ölüm oranını azaltmak, köye kadar sağlık hizmeti götürmek. bin dokuz yüz yirmi üç sonrasında da tıbbi araştırmalar falan hız kazandı. İşte Refik Saydam Sağlık Bakanımız Sivas'ta, Erzurum, Trabzon, İstanbul birçok yerde ne yaptı? Numune, yani örnek hastaneler açtı. Doğum evleri açtı. Çocuk bakım evleri açtı. Ölüm oranları düşsün diye. Ebe, eczacı ve hemşire gibi sağlık personeli yetiştirmek için de meslek okulları açılmış oldu. Özellikle bin dokuz yüz yirmi sekizde Ankara'da Hıfzı Sıhha, yani sıhhatimi hıfzetmek, korumak enstitüsü açıldı. Modern cihazlarla donatıldı. Bulaşıcı hastalıklarla mücadele için çalışıldı. Hatta bin dokuz yüz otuz üçte kuduz aşısı üretildi arkadaşlar. Önemli. Geldim bin dokuz yüz otuz dörtte çiçek aşısı üretimi yine ülke ihtiyacını karşılayacak düzeyde. bin dokuz yüz otuzda Umumi Hıfzı, Hıfzı Sıhha Kanunu çıkarılmıştı. Arkadaşlar burada işte sıtma, frengi, trahom, bu da göz hastalığıdır trahom. Bunlarla böyle mücadele hız kazandı. Farkındaysanız salgın hastalıklarla bir mücadele söz konusu. Osmanlı'da daha önce Hilal-i Ahmer, işte Türk Hilal-i Ahmer gibi isimlerle anılan Kurum ne oldu? Türkiye Kızılay Cemiyeti olarak değiştirildi Atatürk döneminde. Günümüzde de biliyorsunuz devam ediyor arkadaşlar. Burada sorumuzu çözelim. Birkaç şey daha bakalım, bitireceğiz. Yukarıda bilgi veriliyor. bin dokuz yüz otuz yılında Umumi Hıfzı Sıhha Kanunu'yla vatandaşlara kolera, veba, çiçek, kuduz, kızamık gibi hastalıkları yerel yönetimlere bildirme mecburiyeti getirilmiş. Bildireceksin. Ve devlet tarafından karşılanmak suretiyle bu gibi hastalıkların e, tedavisi parasız yapılır. Parasızsa bir kere abi sosyali yapıştır. Sosyal devlet parasız. Ve burada halkı bilinçlendirme, halkın işte e, sağlığının düzeltilmesi halk için yapılan işler olduğu için, üstelik bir de ücretsiz olduğu için halkçılığı zaten alıyoruz. Ama laiklikle alakalı bir durum yok. Dinle devlet işin ayrılmasıyla ilgili ya da din ve vicdan özgürlüğü verilmesiyle de alakalı değil. Aklı bilimi esas almak var tamam ama bu onunla ilgili değil arkadaşlar. Burada yok. Cevap o yüzden D şıkkı oluyor. Şimdi bir de şöyle bir sorumuz var, tablomuz var. Cumhuriyet'in ilk yıllarına ilişkin bir sağlık sektörüyle ilgili bir veri var elimizde. Bakın hekim sayısında artmış oluyor. Yani doktor sayısı bakıyorum elli dört hop gidiyor yedi yüz binler falan arttı. Tamam. Hastane yapımı önemsendi. Bak hastane sayısı gittikçe artmış. Yatak sayısı da artmış. Demek ki hastane yapımı önemli. En çok hasta bin dokuz yüz otuz beşte görülmüş. Şimdi bin dokuz yüz otuz beşe geliyoruz. Hastane çok. Tamam. Yatak sayısı çok ama illa en çok hasta orada mı? Onun oranı ile ilgili elimizde bir veri yok şu anda. Yani yatak var ama belki boş. Tamam mı? Dolayısıyla olmaz. Cevabım D şıkkı olur. Gençler, böylece Atatürk dönemindeki inkılapları da bitirmiş olduk. Hiç unutmayın. Bak buraya gelene kadar arkadaşlar aslında T Y T'nin hemen hemen hepsini bitirdik. Bu dakikadan sonra T Y T A Y T yine anlatıyorum. Bunda hiçbir değişiklik yok. Çünkü beş soru geliyor ama o beşin son soruları biraz ileriki konulardan da gelirse bundan sonra T Y T için işleyeceklerime dikkat etmeniz lazım. Yani bu bugüne kadar hocam işte iç politika ile ilgili gelmemiş Atatürk'ün. Gelmez. Tamam. Yani sen öyle düşün. Ama ya gelirse zaten az dersimiz kaldı. Yani bu kırk birinci dersim olması lazım. Ee, kırk yedi toplamda hedefliyorum. Yani altı ders daha izleyeceksiniz. Çok bir şeyiniz yok. O yüzden tavsiye ediyorum izlemenizi. Ama A Y T'ciler için zaten yine devam. Yani onlar için durmayacağız. Onlar için bundan sonraki dersler yine önemli olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bol bol soru çözün. İyi çalışmalar.